Alo.
Alo.
Kiminle görüşüyorum?
Kimi aradınız?
Beyefendi hakkınızda bir şikayet var.
Tamam, ne şikayeti var?
Ya çok büyük bir şikayet var yani. Böyle kendinize duymuyorsunuz galiba.
Ne kadar büyük? Ne kadar büyük?
Sana büyüklüğünü göstereceğim bir gün.
Tamam.
Hacı.
Efendim?
Sen niye milleti iftira atıyorsun?
Nasıl?
Sen niye milleti iftira atıyorsun?
Hayır beyefendi. Gel radyo diyorum. Anlamıyor musun?
Ayıptır sana ya. Vallahi ayıptır sana.
Kime ayıp?
Sana ayıptır.
Bana ayıptır.
Tabii sana ayıptır.
Tamam.
Sabahın köründe insanı arıyorsun, rahatsız ediyorsun. Allah sen belanı versin.
Uykunuz kaldı mı acaba?
Ya sen... Tövbe.
Aydın Bey, hani uykunuz vardı? Uyuyacağım uyuyacağım diyor.
Hacı bak bir daha bu numarayı beni arama, tamam?
Aydın Bey, ben aramıyorum ki, farkındaysanız siz beni arıyorsunuz.
Yok hacı sen beni rahatsız etme, artık uykum gelmiyor benim ha.
Aydın Bey, ben sizi bir kere aradım, siz beni 3 kere aradınız lütfen ama.
Ben evli barklı bir insanım, ben şu an yatak odasında, sen niye beni arıyorsun?
Evli barklı bir insansınız ve yatak odasındasınız, öyle mi? Yenge hanıma saygı hürmetlerimi iletiyorum Aydın Bey.
Evet. Evet, yanım, ne alakası, saygı maygı mı kaldı?
Kalmadı mı Aydın Bey?
Ayıp, çok ayıptır hacı bak.
Aydın Bey.
Hacı yani çok ayıptır sana ha. Sen sabah sabah, sen sabah sabah, sabah sabah insanı çok rahatsız ediyorsun.
Sübhaneke bilmiyor musunuz? Aydın Bey, Sübhaneke bilmiyor musunuz? Kim?
Sen biliyor musun? Sen biliyor musun?
Ben Sübhaneke bilmiyor muyum?
Evet sen. Sen hayatın boyunca caminin önünde geçmemişsin.
Ben mi?
Evet sen.
<laughs>
Ya ne biliyorsun oğlum? Doğru söylüyorum sana.
Aydın Bey.
Sen bu sabah sabah insanı rahatsız ediyorsun, çok, yani çok ayıp ediyorsun ha. Yani bu çok pis bir şeydir.
Uykunuz kaldı mı? Uykunuz kaldı mı?
Valla ben saat 3'te yatmışım, bak saat 1, 6. Benim artık uykum gelmiyor.
Uykunuz kaçtı mı?
Ben yani işe gideceğim, saat 12'ye kadar çalışacağım.
Uykunuz kaçtı. Aydın Bey. Aydın Bey. Aydın.
He.
Uykunuz kaçtı değil mi? Yok yani. Gitti.
Evet gitti.
Tamam. O zaman onu arayıp bulalım Aydın Bey.
Ne? Ya oğlum sen benim kafamı vuruyorsun ya.
Onu arayıp. Evet, evet, evet ya. Hadi iyi sabahlar.
Sakın kafamı vuruyorsun, sabahın altısını arıyorsun ya.
Hadi iyi sabahlar. Hadi.
O zaman kere insan adam.